Elinizi böyle kızlar ortadan kepçelendirip öyle savuracağınız. Açın kollarınızı. Uçar gibi böyle, turnalar gibi.
Bizim Aleviliğimiz ta Horasan'dan, Melametilikten, Kalenderilikten, Yesevilikten, Babailikten gelmedir.
Hızır dedem gelir bizim ellere. Hızır dedem yeşil hoşu sarınır. Can intizar peşi sire sürünür. Can intizar peşi sire sürünür. Allahü Allah, hak la ilahe illallah.
Etrafına bak Zülfü. Tanrı her yerde, her şeyde. Sen de, ben de, hepimizde. Bak Hallacı Mansur bunu anlayıp içindeki ilahi nuru bulunca enel hak dedi. Bunun için de öldürdüler onu. İşte bizim de o içimizdeki nuru bulup kamil insan olmamız lazım Zülfü. Enel hak!